TÜRESAŞ Eskişehir Devrim Arabaları. Dördüncü Cumhurbaşkanımız Cemal Gürsel, Türk sanayi ve işçilerine ait yerli bir otomobil yapılmasını ister ve bu görev Eskişehir Devlet Demiryolları Fabrikası'na verilir.
Karşılayacak bir otomobil tipi geliştirilecektir. Bu görev Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları İşletmesi'ne verilmiştir. Bu amaçla bir milyon dört yüz bin Türk lirası ödenek ayrılmıştır.
otuz mühendis gece gündüz demeden çalışmalara başlar ve sadece yüz yirmi dokuz gün vardır. Otomobilin yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'na yetiştirilmesi lazımdır. Haberlerde Türkiye'nin ilk yerli otomobilinin yapılacağı yer aldıkça üniversitedeki hocalardan politikacılara, sanayicilerden halka kadar hiç kimse ne motor ne de otomobil yapılabileceğine inanmıyorlardı. Projede bulunan otuz mühendis artık bunu bir görev olarak değil, yaşam amacı, haysiyet ve onur mücadelesi olarak görüyorlardı. Motoru, kaportası ve bütün mekanik özellikleri Türklere ait bir araç böyle sınırlı bir zamanda nasıl yapılabilir, nasıl yetiştirilebilirdi? Bu yerli araba fikri ülkeyi adeta ikiye bölmüştü. Yerli Türk aracının yapılması halinde bu olay Türk tarihinde adeta bir devrim olacaktı.
Ve tarih yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz altmış bir. Bir değil dört tane devrim arabası yapılır. Arabalar trenle Eskişehir'den Ankara'ya götürülür. Vagonda herhangi bir kazaya sebebiyet vermemek için arabalara yakıt ikmali yapılmaz. Kemal Gürsel törenle Anıtkabir'e gitmek için öndeki siyah araca biner ve araç yakıt olmadığı için sadece yüz metre gider ve durur. Ardından inip arkadaki beyaz araca biner ve geçit törenini tamamlar. Araba aslında yürür, görevini yapar ama o zamanki basın, medya bunu istemez. Ertesi gün gazeteler devrim yüz metre gitti ve durdu diye manşetler atarlar ve devrim aylarca alay konusu olur. Dönemin politik sebepleri dolayısıyla üç devrim arabası parçalanır ve şu an bir tanesi Eskişehir'de sergilenmektedir.